Yine bekleriz efendim.
Oğlum bitmedi bu ya. Nedir bu arkadaş?
Abi yemeklere az kaldı. Biraz daha sabredeceğiz.
Efendim hayırlı olsun, hayırlı olsun. Biz tanışmamıştık. Hülya ben, Hülya Çiçeği'nin sahibi.
Memnun oldum.
Hayırlı olsun efendim. Bu da kızım Yeşim.
Merhabalar.
Merhaba.
Merhabalar, biz tanışmıştık.
Öyle mi? Çiçek getirdim size, buyurun.
Ah ne zahmet ettiniz. Çok teşekkürler.
Estağfurullah. Vallahi 2 haftadır ben Adapazarı'ndaydım. Annem rahatsızdı. Böyle bir gittim geldim. Hop, dolmuş burası, çok güzel.
Çok naziksiniz.
Al bakalım Ömer sen de.
Teşekkür ederim.
Hadi size de verelim. Siz de almaz mısınız birer tane?
Olur alalım. Al kızım sen de. Elinize sağlık.
Afiyet olsun.
Ay.
Ne oldu?
Bu çok ekşi.
Böyle dişiniz kırıldı zannettim yani. O kadar büyük tepki verince.
Vallahi kusura bakmazsanız ben bunu bırakacağım çünkü çok ekşi, hiç benlik değil yani.
Ben çok beğendim.
Ben de bayıldım.
Yani ekşi falan değil aslında. Yani nar ekşisi koydum tabii ama o da ekşi yapmaz. Ben de tadına baktım zaten.
Ama bunu atladınız herhalde.
<laughs> Şimdi hanımefendiciğim bunlar tek tek servis ediliyor ama tek tek pişmiyor. Yani bütününün tadına baktım demek istiyorum.
Olmamış ama.
Allah Allah, herkes de bayıldı.
İşte ben bayılmadım. <laughs> Ya zaten ben bir meze ustasının yeğeniyim. Meze işinden çok iyi anlarım. <laughs> Ayıptır söylemesi. Çok da iyi yaparım.
<laughs> Öyle mi? Bir gün de siz yapın o zaman. Biz de sizinkilerin tadına bakalım.
Aa tabii tabii mutlaka yapacağım, mutlaka. Biz müsaadenizi isteyelim. Bırak kızım sen de şimdi mideni bozacağım ya. Efendim hoşça kalın, iyi günler.
İyi günler.
Hadi canım, hadi gel kızım. Hadi.
Teşekkürler çiçek için tekrar.
Allah Allah ya. Kim bu ekşimik ya? Mahallenin delisi mi bu?
Ya Hülya Hanım bu yandaki çiçekçinin sahibiymiş de onlar 2 haftadır yoklarmış işte yeni gelmişler şimdi tekrar.
Ha.
Ben çok beğendim bu arada. Ellerinize sağlık. Çok güzel olmuş.
Harika.
Muazzam.
İyi hadi afiyet olsun o zaman. Atarsınız o kapları zaten onlar şey tek kullanımlık.
Tamam, tamam tabii ki.
Gelmiş alasını yaparım diyor. Yap bakalım da görelim benimki kadar güzel oluyor mu?
Ne oldu ya? Kime söyleniyorsun sen?
Şurada çiçekçinin sahibi kadın yok mu? Ne, Hülya mıdır nedir?
Ne olmuş ona?
İşte böyle gelmiş bir havalı havalı konuşuyor böyle bir bilmiş bilmiş. Yok bunlar biraz ekşi miymiş de yok bilmem neymiş. Sensin ekşi.
Olabilir anne. Kadına ekşi gelmiştir belki.
Olamaz efendim. Ekşi falan değil çünkü. Ama onun derdini biliyorum ben.
Neymiş derdi?
Hasan Bey.
Ne?
Ha, kaçar mı benden? Öyle adama bir göz süzmeler, bir gerdan kırmalar.
Anne ya.
Ya evet. Ben görüşmüyorum ya Hasan Bey'le. Onun da gözü devamlı benim üstümde. Bu da gördü, kıskandı.
İnanılmazsın gerçekten. Dakika bir gol bir geldin hemen yazdın hikayeni.
Görürsün bak, görürsün ha. E demedi demesen bana. Ver ver. Koydum hepsini değil mi?
Hı hı. Bunlar çöp ben atarım, bunu yıkarım.
Tamam tamam tamam.
Hayırlı işler. Mezelerden tadımlık alabiliyor muyuz acaba?
Tabii tabii alabilirsiniz. Arttı zaten bunlar.
Böyle al.
Alın tepsiyle, biz alırız sonra tepsiyi.
Tamamdır. Teşekkürler. Hayırlı işler.
Ne yapıyorsun? Niye veriyorsun mezeleri? Bu Hasan'ın adamı.
Biliyorum, bilerek verdim. Tadına baksın da anlasın ne kaçırdığını diye. Hadi yönetime gidiyorum ben.
Tamam. Ben de okul psikoloğuyla görüşeceğim. Geç kalabilirim.
Tamam.
Dur bunu ben alayım ya.
Yok yok, hafif zaten bir şey kalmadı. Hadi.
Tamam hadi görüşürüz.
Hadi.
Anne.
Sen etrafı kolaçan et de.
Ha.
Filiz Hanım benim yediğimi görmez.
Yok yok baba, gelmez o, merak etme.
Lan güzel yapmış Nemrut'un kızına bak ya.
Öyle böyle değil baba. Ben zaten esnafı da böyle bir gezdim dolaştım. Herkes bayılmış.
Ya. Vallahi tam arıza ya. Ne yaptı? Ortalığı dağıttı ya. Gövde gösterisi yaptı. Helal olsun. <laughs> Bu şey söyledim sen Ömer'e bizim şey.
Söyledim baba, merak etme sen. Şimdi kafeden çıkmış, yönetime geçiyormuş zaten.
Mutlaka haber versin.
Takipteyim baba.
Evet. Hadi.